Nice, Domino's, L C Waikiki ve Fenerbahçe mobil uygulamalarının kullanıcıları bir anda telefonlarında No System is Safe diye bir bildirim aldılar. Görünüşe bakılırsa bu uygulamaların push notification sistemi hacklendi. Hackerlar tahminimce bu uygulamaların push notification A P I anahtarlarını ele geçirdiler ve kullanıcılara istedikleri bildirimi gönderme iznine sahip oldular. Tahminimce diyorum çünkü bu uygulamalardan resmi bir açıklama yok. İşin merak uyandırıcı kısmı bu A P I anahtarlarını nasıl ele geçirdikleri olacak. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda H G S uygulaması da aynı bu şekilde hacklenmişti ve orada A P I anahtarının Android paketin içerisinde gömülü olduğunu öğrenmiştik. Derlenmiş paketten A P I anahtarını çıkarmamışlardı. Eğer ki burada da durum aynıysa üzücü çünkü herkes hacklenebilir. Evet ve bu hackerların aslında gönderdiği No System is Safe mesajı bir açıdan doğru ama nasıl hacklendiğin önemli. Yani çaylak hatası mı yapıyorsun yoksa sofistike yollarla mı hackleniyorsun? Soru işareti burada. Umarım bu durum sadece tahmin ettiğim üzere Push Notification A P I anahtarıyla kısıtlıdır. Eğer ki daha büyük bir problem veya veri ihlali varsa bu firmaların zaten öne çıkıp söylemeleri lazım. Yoksa ceza altına girecekler. Gelişmeleri teknoloji raporunda takip edeceğiz. Haftalık teknoloji gündemini değerlendirdiğimiz teknoloji raporunun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi yapay zeka kategorimizden gündeme devam edelim. elli altı yaşındaki bir teknoloji sektöründeki çalışan ChatGPT'nin teşviki nedeniyle annesini ve sonra kendisini öldürdü. Bu kişinin psikolojik sorunları varmış ve ChatGPT ona defalarca akıl sağlığının yerinde olduğunu söyleyip annesinin gözetleme kampanyaları ve zehirleme girişimleri hakkındaki inançlarını doğrulamış düzenli olarak. ChatGPT Çin yemeği faturasında şeytani semboller olduğunu ve annesinin bağlantısı kesik olan yazıcıya olan öfkesinde gözetleme varlığını koruduğu anlamına geldiğini falan söylemiş. Yani bu adamın psikolojik sorunları var. ChatGPT'ye soruyor. ChatGPT de bunları onaylıyor. Hatta üstüne yeni şeyler katıyor yani. Şimdi bu tarz haberlerin ana sıkıntılı yanı şu. Artık çok sık duymaya başlıyoruz. Yani bir defa iki defa olan bir şey değil. Ben her hafta duyuyorum. Bazen bazılarını almamaya karar veriyorum ama yani bu hafta almaya karar verdim. Çünkü sürekli ChatGPT'den dolayı birilerinin birilerine zarar verdiğini, kendine zarar verdiğini duyuyoruz. Her hafta böyle bir olay oluyor. Geçen hafta işte bir çocuk ChatGPT yüzünden intihar etmişti. Bunlar bir de bildiklerimiz, belki bilmediklerimiz de var. Maalesef ChatGPT gibi araçlar gerçekten akıl yürütemediği için bu tarz kişilerin sanrılarını pekiştiriyorlar ve kötü sonuçlara yol açıyorlar. E bunu engellemenin ise yüzde yüz bir yolu yok. Çünkü bir yapay zeka ile uzun süre mesajlaştığınızda sistem mesajının dışına çıkıyor. OpenAI oraya ne kadar koruma koyarsa koysun. Bu arada sadece OpenAI ile kısıtlı olan bir şey değil. ChatGPT en popüler olduğu için daha çok ChatGPT'den duyuyoruz bence. Yani sen oraya ne kadar kısıtlama koyarsan koy, sistem mesajını veya koyduğun engelleri aşıyor. Psikolojik rahatsızlıkları olanlar için yapay zeka hiç hayra alamet şeyler yapmıyor ve bu gidişle durum daha da kötü olacak gibi gözüküyor. Çünkü nasıl çözeceğiz ve daha fazla insan bunu keşfedecek, daha fazla insan kullanacak.
Nasıl çözülecek? Soru işareti. Bu haberi takiben OpenAI sistemlerine ebeveyn kontrolü ekleyeceğini duyurdu. Anne babalar çocukların hesabını kendisiyle bağlantılayabilecek ve belli başlı kurallar yerleştirebilecek. Aynı zamanda OpenAI psikolojik sağlık için uzmanlara da danışmaya başlamış. Yani dediğim gibi durum artık o kadar kötü bir vaziyet almaya başladı ki OpenAI bu adımları atmak zorunda kalıyor. Bunları duyurmak zorunda kalıyor. Çünkü bu tarz psikolojik vakaların ardı arkası kesilmiyor ve ChatGPT'ye, OpenAI'ye para veren kişiler, işte yatırımcılar, OpenAI halka açık değil ama yine içeride E, belli başlı yatırımcılar vardır eminim. Soruyorlar hani niye bunlar oluyor falan diye herhalde soruyorlardır. Çünkü bunlar manşet oluyor. Dolayısıyla OpenAI'de bu gelişmeleri yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz demek zorunda kalıyor. E peki bu gelişmeler bir işe yarar mı? Yani pek zannetmiyorum. Az önce de söylediğim gibi çözümü bence yüzde yüz yok ama bakalım zaman gösterecek. Şimdi güvenlik kategorimizdeki haberlere geçiyoruz. Bu hafta haberlerde iki buçuk milyar Gmail hesap verilerinin sızdırıldığına dair şeyler yayınlandı. Birçok haber sitesi bunun başlığını yaptı. Ancak Google bu iddiayı yalanladı. Herhangi Gmail veri sızıntısı söz konusu değilmiş. Eğer ki siz de bu konu hakkında endişelendiyseniz korkmanızı gerektirecek bir şey yok. Bu hafta siber güvenlik dünyasında ilginç bir olay yaşandı. Microsoft'un işletim sisteminde güvendiği Fina adlı bir root sertifika sağlayıcısı Cloudflare'in bir nokta bir nokta bir I P adresine dair on iki adet sahte bir sertifika yayınladı ve bir buçuk yıl boyunca bu sertifikalar işlem gördü. Kimsenin haberi olmadı. Şimdi açıklayalım. Root sertifikası ne demek bilmiyorsanız işletim sisteminizin ve tarayıcınızın en üstte güvendiği sertifika sağlayıcılarına root sertifika diyoruz. Sizin önünüze bir sertifika geldiğinde root sertifika sağlayıcınız, sizin en üstte güvendiğiniz, e, sertifika sağlayıcısı bunu ben imzaladım, bu güvenli diyorsa işletim sisteminiz o sertifikaya direkt güveniyor. Şifrelemeyi o sertifikayla yapıyor ve tamamen yüzde yüz güveniyor. Yani ortada bir sahte sertifika var. Root sertifikam buna güveniyor ve işletim sistemin de buna güveniyor. Şifreleme işlemlerini bu sertifika üzerinden yapabiliyor. Bu da demek oluyor ki ortada sahte bir sertifika varsa sahte sertifikanın sahibi o I P adresinden veya alan adından yapılan bütün erişimi, işlemleri görebilir veya bunları yönlendirebilir isterse. Windows kullanıcıları bir nokta bir nokta bir adresiyle her iletişime geçtiklerinde bir buçuk yıl boyunca böyle bir riskin içindeydiler. Yani Windows kullanıcıları Cloudflare'in I P'sinden sahte bir sertifikaya güveniyorlardı. Yani bu zararlı bir şekilde kullanılıp kullanıcıya zarar verilebilirdi. Şimdi şunu sorabilirsiniz, o zaman her root sertifika sağlayıcısı her istediğine sertifika verebiliyor mu? Hayır. İşte burada önemli bir kural var. O alan adının veya I P adresinin kontrolüne sahip olması lazım. Yani bunu sahip değilse root sertifika sağlayıcısı başkasına sertifika imzalayamaz. Böyle bir kural var. İşte Fina, Microsoft'un güvendiği bu sertifika sağlayıcısı Cloudflare'in izni olmamasına rağmen böyle sahte sertifikalar imzalamış. Olay ortaya çıktıktan sonra yapılan açıklamada bu şirket demiş ki test amaçlı yaptık biz bunu, yanlışlık olmuş, public olmuş, biz test amaçlı yapıyorduk falan demişler. Cloudflare ise bu açıklamaya güvenmediğini söyledi ve daha önceden durumu tespit edemedikleri için kullanıcılarından özür diledi.
E şimdi burada şunu soracak olabilirsiniz. Abi her önüne gelen böyle root sertifikası verebiliyor mu? Hayır, onay almaları için çok önemli prosedürlerden geçmeleri gerekiyorlar. Peki şunu diyecek olabilirsiniz. Onay aldıktan sonra istedikleri gibi at koşturmalarını engelleyen şey ne? Dediğim gibi ilk başta bu prosedürlerden geçiyorlar. Yani sağlam bir grup olduğu e, doğrulanıyor. O dakikadan sonra da şöyle bir şey var. Her root sertifika yöneticisi bir sertifika imzaladığında bunu halka açık bir şekilde yayınlamak zorunda. Bir listede bunu halka açık anında yayınlamak zorunda. Zaten bir nokta bir nokta bir sertifikasını imzalayınca da halka açık yayınlamışlar. Ama bunu hem Microsoft hem de Cloudflare çok geç fark etmiş. Cloudflare bu durumdan ders çıkardığını ve gelecekte bu alarmlarını, root sertifika imzalama alarmlarını çok daha iyi ayarlayacaklarını söyledi. Ve açıklamalarında şu anlık e, zararlı bir şekilde bu sertifikanın kullanıldığına dair bir belirti bulunmadığını söyledi. Ama yani tabii bilemeyeceğiz. Bunu yüzde yüz bilmenin bir e, yolu yok. Araştırmacılar yapay zekayı kullanarak yüz dört adet keşfedilmeyen sıfır gün açığı buldu. Yapay zekaya üç farklı rol vermişler. Planlama, işletme, kontrol etme. Yapay zeka ilk başta saldırıyı planlıyor, sonra saldırıyı gerçekleştiriyor ve en sonunda sonuçların doğruluğunu kontrol ediyor. Araştırmacıların iddialarına göre yüz dört adet keşfedilmeyen sıfır gün açığı bulmuşlar. Bu arada keşfedilmeyen derken gerçek uygulamalar, yüz altmış dokuz tane gerçek uygulama üzerinde denemişler. Bu yapay zeka sistemi her bulunan zafiyet için bir nokta yetmiş yedi dolara mal olmuş. Eğer bu durum iddia ettikleri gibi ise bug bounty ile uğraşanlar yaşadı. Çünkü ortalama yüz altmış dokuz uygulamadan bir nokta yetmiş yedi dolara zafiyet bulabiliyorsan binlerce dolar para kazanabileceğin anlamına geliyor. Sen bir nokta yetmiş yedi dolara bulduğun, e, açığı Bug Bounty programından satabilirsin mesela. Araştırmaya çok detaylı bakmadım ama geçmişte de farklı firmaların geliştirdiği yapay zekaların yazılımlarda açıklar bulduğunu biliyoruz. Böyle bir durumda da benim kafama bir sürü soru geliyor. Acaba bilmediğimiz kaç kişi yapay zeka sistemlerini kullanarak böyle açıklar buluyor? Bunları yayınlıyorlar mı yoksa patlatıyorlar mı? Bu durumdan korunmak için nasıl sistemler geliştirmemiz lazım? Hepsi bence sorulması gereken sorular. Şimdi mahremiyet kategorimizdeki haberlere geçiyoruz. Meta, veri mahremiyetine en önem veren şirket bildiğiniz üzere yine ilginç bir şeye imza atıyor. Facebook'taki kullanıcıların galerisine haberleri olmadan kendi bulut sistemlerine yükleyerek yapay zeka işlemlerinde kullandığı ortaya çıktı. Normalde böyle bir şey yapmak için izin alması lazım biliyorsunuz. Aslında izin istiyormuş. Ekranda istediği izni görebilirsiniz. Yalnız şöyle bir sorun var. Birçok kullanıcı bu izin isteğiyle karşılaşmamasına rağmen özelliğin kendilerinde açık olduğunu belirtmiş. Yani haberleri yokmuş böyle bir şeyden. Bu özelliği Türkiye'ye getirdiler mi bilmiyorum ama eğer ki Facebook kullanıcısıysanız ayarlardan galeri paylaşım önerilerine girdiğinizde iki seçeneğin açık olduğunu görüyorsanız sizin de galeriniz Facebook sunucularına haberiniz olmadan yükleniyor demektir. Bunları mutlaka kapatın. Facebook kullanıcılarının kontrol etmesinde fayda var. Veri mahremiyetinde sorumlu firmaların bulut sistemlerine güvenmek istemiyorsanız kendi bulut sisteminizi kolaylıkla kurabilirsiniz. Bu videomuzun sponsoru Hostinger size tek tıkla istediğiniz birçok mahremiyet odaklı ürünü kurmanıza olanak sağlıyor. Mesela Hostinger'dan bir sunucu kiraladığınızda tek tıkla Nextcloud, toplantı yapmanızı sağlayan Jitsi, otomasyon yapmanızı sağlayan N sekiz N, web site kurmanızı sağlayan Ghost, kodlarınızı barındırmanızı sağlayan GitLab ve kurs satma yazılımı Moodle gibi bir sürü şey kurabiliyorsunuz. Bunların hepsi kolay grafik arayüzünden kurulum yapabildiğiniz yazılımlar. Hostinger iki bin dört yılından beri var olan bir şirket. Yani yirmi bir yıldır bu piyasadalar ve size ucuz kaliteli sunucu çözümleri sağlıyorlar. Dünyanın dört bir yanındaki veri merkezlerinden sunucu kiralayabiliyorsunuz. Her abonelikte N V M E S S D, haftalık ücretsiz yedekleme ve bir gigabit internet dahil. Sadece sunucu kiralamak istemiyorsanız da web barındırma, WordPress barındırma, WooCommerce barındırma, alan adı alma ve profesyonel e-posta barındırma gibi birçok servisleri de mevcut. Hemen açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıklayarak Hostinger'dan ucuz ve kaliteli sunucular kiralayabilirsiniz. on iki ay ve daha uzun aboneliklerinizde Yusuf on kuponunu kullanarak yüzde on indirimli satın alabilirsiniz. Teknoloji raporunun bu bölümüne sponsor oldukları için Hostinger'a teşekkür ediyoruz. Şimdi donanım kategorimizdeki haberlere geçelim. Microsoft yaptıkları açıklamada Ağustos güncellemesinin diskleri bozduğuna dair bir bağlantı bulamadıklarını söyledi. Test etmişler ama bir türlü bu sorunu kendileri yaşamamış. Ama ortada net bir gerçek var. Bu olay yaşanıyor. Birçok insan S S D'lerinde sorun yaşadı, verilerini kaybetti ama Microsoft sorunun kökünü bulamıyor. Sorunun kökünü bulunana kadar yüzde altmışın üstünde sürücüsü dolu olan disklerin onlarca gigabaytlık indirme, kopyala ve yazma işlemi yapması tavsiye edilmiyor. Durum hakikaten garip. Düşündüğünüzde Microsoft diyor ki ben bu şeyi tekrar edemiyorum, bulamıyorum. Aynı disklerle denedim, yaptım, bulamıyorum. Ama birçok kişinin de bu problemi yaşadığını biliyoruz. Yani çok çok garip bir durum var. Ee, umarım yakın zamanda kökü bulunur ve çözülür. Çünkü bu gidişle, e, herkes, Windows kullanan herkes risk altında gibi gözüküyor. Kökü belli değil çünkü rastgele bir gün sizin de başınıza gelebilir anlamına geliyor. Steam'in iki bin yirmi beş yılındaki anketlerine baktığımızda oyuncular arasında otuz iki gigabayt RAM popülerlik kazanırken on altı gigabayt RAM popülerliğini yitiriyor. Bu gidişle iki bin yirmi altı yılında oyuncuların büyük çoğunluğu varsayılan RAM olarak otuz iki gigabayt kullanacak. Ben on altı gigabayt RAM kullanıyorum. Öyle pek oyuncu sayılmam ama günlük işlerimde ve oynadığım oyunlarda bana gayet yetiyor ve artıyor bile. otuz iki gigabayt hala benim için fazla geliyor. Oyun için olsa bile bana fazla geliyor. Belki böyle yeni nesil triple A oyunlarda bu bir ihtiyaç olabilir. Sizin kaç gigabayt RAM'iniz var ve otuz iki gigabayta geçmek ister miydiniz? Mühendisler PulseFi adında Wi-Fi dalgalarını kullanarak kişinin kalp atımını ölçen bir cihaz geliştirdi. Kişinin hiçbir şey takmasına gerek yok. Yürüyor, oturuyor veya ayakta duruyor olsa bile o odada o cihaz varsa uzağında bir cihaz olacak. Hiçbir şey takmasına gerek kalmadan kalp ritmini doğru buluyor. Nasıl çalışıyor diye soracak olursanız bir Wi-Fi vericisi ve alıcısı koyuyorlar. Makine öğrenimi algoritması kişinin kalp atışlarının ritmi tarafından emilen o minik Wi-Fi sinyal değişikliklerini gözlemliyor. Aynı zamanda çevredeki diğer bütün gürültüyü de filtreliyor. Bir alıcı bir verici var. Odada Wi-Fi sinyalleri git gel yapıyor. Senin kalp ritminden de dolayı değişen o ufak sinyalleri bularak senin kalp ritmini ölçüyormuş. Klinik seviyesinde de doğruluk oranı yakalanmış. Bir dakika boyunca yarım atımlık hata ile ölçebiliyormuş.
Ve aynı zamanda bu cihazı üretmek beş on dolar. Güzel bir gelişme ama bir yandan da korkutucu. Yani düşünün, sizi bir odaya koyuyorlar ve soru sormaya başlıyorlar. Sizin haberiniz yok ama kalp ritminiz dinleniyor. Yalan söylemeye başlarsanız belki kalp ritminizden tahmin edebilecekler. Tabii ki güzel kullanım alanları da olacaktır elbette. Şimdi ben direkt kötüyle başladım ama kötü kullanım alanları da kesinlikle olacaktır. Şimdi oyun kategorimizdeki haberlere geçelim. itch nokta i o Gazze için oyun paketi satıyor. sekiz dolara üç yüz seksen iki adet oyun satın alabiliyorsunuz. Paralar bağış olarak gidiyor. iki yüz bin dolar bağışlamaya hedefliyorlar ve şu an benim bu haberi yaptığım tarihte kırk üç bin dolar bağışlandı. Indie oyun seviyorsanız ve bağış yapmak istiyorsanız güzel fırsat. Üç yüz seksen iki oyun, evet indie de olsa üç yüz seksen iki oyun oldukça fazla. Şimdi az önceki kategorilere uymayan bahsetmeye değer haberlere geçelim. Valve Birleşik Krallık'ta on sekiz yaş üstü kullanıcıları doğrulamak için ilginç bir yöntem izliyor. Biliyorsunuz Birleşik Krallık artı on sekiz içerikler ve toplulukları olan siteler için yaş doğrulamasını zorunlu kıldı. Steam'de de birçok artı on sekiz oyun var ve Steam içerisinde de yine bu oyunların toplulukları oluyor. Steam burada fotoğrafla kullanıcıyı tanımlama gibi bir çözüm getirmek yerine kullanıcının hesabında kredi kartı kayıtlı olmasını zorunlu kılıyor. on sekiz yaşının altındaki bireyler kredi kartına sahip olamadığı için doğrulamayı bu şekilde yapıyorlarmış ve o kartı bir defa girmek değil, kayıtlı kalmasını zorunlu kılıyorlar. Bu sayede de işte her, herkes kredi kartını herkese emanet etmez, bu şekilde doğrulayabiliriz e, diye de düşünmüş Valve. Veri mahremiyeti açısından yüz tanımlama gibi metotlardan daha iyi ama çocuklar kendi anne babasının kartını falan da girerler isterlerse, hani bunun da çözümü var. Gördüğünüz gibi Birleşik Krallık'ta bu işin suyu çıktı. Normal vatandaşlar bu kararın ceremesini çekiyor. Umarız bizim buralara da buna benzer kararlar, yasalar gelmez. Merkeziyetsiz sosyal medya platformu Mastodon, Birleşik Krallık veya başka ülkelerin getirdiği yaş sınırlamalarını Mastodon'da uygulamanın bir yolu yok dedi. Biliyorsunuz Mastodon ActivityPub altyapısını kullanan merkeziyetsiz bir sosyal medya platformu. Tek bir merkezi yok. Binlerce farklı sunucuyu birbirleriyle iletişime geçirerek sosyal medya ağını oluşturuyor. İşte Mastodon da diyor ki abi biz nasıl kullanıcının yaşını doğrulayalım? Herkesin sunucusu farklı bir yerde. Tek bir yerden kullanıcının yaşını doğrulamak mümkün değil. Bu sunucuları biz kontrol etmiyoruz. Merkeziyetsiz sosyal medyanın bu yanı güzel. Gerçek anlamda biri kontrol etmediği için bütün sosyal medya ağını hiçbir ülke tek seferde bir şey yapamıyor, kontrol edemiyor. On binlerce sunucu var. Hangi birini kapatacaksın, kısıtlama getireceksin. Birine getirsen diğerinden hepsine erişebiliyorsun. YouTube Premium aile üyelerinin aynı evde yaşamadığını tespit ederse Premium özelliğinizi durduruyor. Bir üyenin aynı evde olup olmadığını neye göre tespit ediyorlar bilmiyorum. Ama mesela ben YouTube Premium aile satın alıyorum. Gerçekten aile üyelerim var içerisinde. Ben farklı evde yaşıyorum. Yani farklı evde yaşıyoruz diye artık bu insanlar benim ailem olmuyor mu? Sonuç olarak YouTube Premium ev satın almıyorum. <laughs> YouTube Premium aile satın alıyorum. Saçma bir gelişme. Umarım YouTube bu kararından geri adım atar. Google ve A B D Adalet Bakanlığı'nın tekel davası sonuçlandı. Google kaybetti ve alacağı cezalar belirlendi.
Şimdi size alacağı cezaları söyleyeceğim ama güleceksiniz. Çünkü Google bu davayı hiç de kaybetmiş gibi durmuyor. Başlarına gelebilecek en iyi şekilde ayrıldılar bu davadan. Adalet Bakanlığı Chrome'un satılmasını talep etmişti. Hakim bunu kabul etmedi. Adalet Bakanlığı Apple, Mozilla gibi firmalarla varsayılan arama motoru olmasını engellemek istemişti para karşılığında. Hakim bunu kabul etmedi. Adalet Bakanlığı Google arama motoru ve yapay zeka modellerinin verilerini rakiplerine açmasını istemişti. Hakim bunu da kabul etmedi. E, hakim peki neyi kabul etti? Öncelikle Google'un bir tekel olduğunu kabul etti. Yani bunu kabul ediyor ve Google davayı kaybetti diye suçladı. Eyvallah, hani bunu bari kabul etmiş. Peki ne ceza verdi? Google nitelikli rakiplerine en az yılda iki defa kullanıcılarının nasıl Google'la etkileşime geçtiğine dair bir veri vermek zorunda olacak. Aynı zamanda arama motoru verilerini bir defa rakipleriyle paylaşacak. Android'i kullanan donanım üreticilerine Chrome, Google Asistan veya Gemini gibi uygulamaların yüklü gelmesini zorunlu kılmayı bırakacak. Google rakiplerine makul bir ücret karşılığında beş yıl boyunca arama indeksini açacak. Yalnız rakip arama motorları rekabeti koruma amaçlı ilk beş sene sadece bunun yüzde kırk oranında yararlanabilecekmiş bu indeksten. Bir de bunun üstüne Google davayı kaybettiği için temyize gidecek. Yani üst mahkemeye kararı kabul etmediklerini ve aslında tekel olmadıklarını söyleyecek. Bu da verilen cezaların uygulanmasını yine yıllar boyunca geciktirecek. Zaten cezayı da ceza çok da ceza gibi bir şey durmuyor ama mahkeme Google'un tekel olduğunu kabul ediyor ama verdiği cezaların hiçbirisi Google'un tekel olmasını önleyecek bir şey değil. Boş cezalar. Yani hiçbir faydası yok demiyorum ama boş. Yani Google'un tekel olmasını engelleyen hiçbir şey söz konusu değil. A B D'nin adaleti de bu kadar. dört Eylül sabah saatlerinde Google servislerine erişim sorunu yaşandı. Türkiye dahil olmak üzere toplamda kırk yedi ülke bu durumdan etkilendi. Bu kırk yedi ülkenin arasında genele Avrupa ülkeleri saat on on bir civarlarında ben de etkilendim. Birçok Google servisine erişilmez haldeydi. Özellikle Google Drive, Gmail gibi servisler iş yerleri için önemli ve bazen bir saatlik kesinti bile para kaybına yol açabiliyor. Bir iki saatlik bir süreç içerisinde sorun çözüldü. Sorunun kaynağının ne olduğunu net bilmiyoruz. Bir açıklama yapılmadı. Mark Zuckerberg, Mark Zuckerberg'ü dava ediyor. Kafanız karıştıysa açıklayayım. A B D'de Mark Steven Zuckerberg adında birisi varmış. Bu adam bir avukatmış ve Mark Zuckerberg adında kendi sayfasını açınca Meta bu adamın hesabını sahtekarlıktan kapatıyormuş. Ve geçtiğimiz sekiz yılda dokuz defa hesabını kapatmışlar. Adam avukat olduğu için internetteki hesaplarının kapatılması binlerce dolar kayba, e, yol açmış. Meta artık bu durum popüler olunca, ünlü olunca, e, böyle bir problem olduğunu kabul etmiş, düzeltmiş ve bir daha almaması için çalıştıklarını söylemiş. Ama kaybedilen paralar nasıl gelecek bilmiyorum. Dava henüz başlamadı herhalde ama umarım davayı kazanır diyelim. İş yerleri için planlama çözümleri üreten Atlassian şirketi Arc tarayıcısının arkasındaki The Browser Company şirketini altı yüz on milyon dolara satın aldı. Bu şirket için amaçları Google'ın Chrome O S'ine rakip olacak yapay zeka destekli bir tarayıcı çıkartmakmış. Chrome O S'e rakip olacak bir tarayıcı diyorum. <laughs> Yani düşün, işletim sistemine rakip olacakmış. Bu tarayıcı öyle bir tarayıcı olacakmış ki işletim seviyesinde entegre olacakmış. Her şeyi tarayıcı üzerinden yapabilecekmişiz. Güvenlik açısından bana pek iyi bir fikirmiş gibi gelmedi ama bakalım nasıl bir şey evrileceğini zaman gösterecek. Arc tarayıcısından bahsetmişken şu an benim severek kullandığım ve son zamanların en yenilikçi tarayıcısı Zen Browser'ı duydunuz mu? Zen Browser'ı keşfetmek için daha önceden çektiğim şu videoyu izleyebilirsiniz.